Evet. Şöyle hepinize merhaba arkadaşlar. Tabii başlıktan da anlayacağınız gibi <laughs> dolandırıldım. Nasıl dolandırıldım? Ee, hiç beklemediğim aslında bir şeyle oldu. Tabii anlatacağım ayrıntılarını ama e, size bir tavsiyem arkadaşlar, şunu çok iyi öğrendim. Bu hayatta bedava para yok yani, hakikaten yok. O yüzden ee, ne yaparsanız yapın kolay yoldan para diye bir şey yok. Yani bunu tecrübe ettim defalarca. E tabii olay bir de iddaa gibi işte böyle bir e, bahis konusu olunca fazlasıyla insan ikna oluyor yani. Evet, kolay para kazanabilirim gibisinden. Ama hiç öyle bir şey yok. Genel olarak şöyle anlatayım nasıl olduğunu size. En yakın arkadaşımın Instagram hesabını eklediler. Ve şimdi tabii yakın arkadaşınız olunca insan güveniyor. Yani ne söylenirse. Hesabında da şöyle bir şey paylaşmış. Ee, şu kadar para kazandım, işte şu kadar yatırdım, işte siz de kazanmak istiyorsanız işte e, bilmem kişiye haber e, sizi yönlendireyim. Sizler de işte kazanabilirsiniz gibisinden. Tabii iş böyle olunca ben de dalga geçtim ilk başta, hani hadi canım gibisinden. Konuşma tabii birbirini açtı falan ama konuşurken böyle bir samimiyeti eksik olduğunu fark ediyorum. Yani çünkü yakın bir arkadaşımla konuşmadığımı e, ya da o anda belki morali bozuk bilmiyorum düşünüyorum ama e, çok da böyle şüphelenmedim yani aşırı bir şüphe yoktu. En azından hacklenmiş olabileceğini hiç öngörmedim yani. Velhasıl sonra bana bir numara verdi. İşte tabii kefil arkadaşım olunca, yani aslında o değil tabii konuştuğum kişi, onu hackleyen kişi ama kefil arkadaşım olunca ben de tabii gözüm kapalı e, güvenip o kişiyle konuşmaya başladım WhatsApp numarası üzerinden ve bunlar tabii dolandırıcı yani aynı kişi zaten. E, hem Instagram'ı hackleyen kişiyle bana numarasını <laughs> verdiği kişi aynı kişi. Tabii ben adamla normal konuştum. E, numarasını verdi bana. Hesap numarasını verdi. Ben de hani ilk başta böyle bir beş yüz lira gibi bir ücretten bahsetti. Ben dedim hani ben de o kadar yok, size hani dört yüz göndereyim falan gibi başlangıç olarak. Tabii arkadaşım da olduğu için güveniyorum bir yandan. Gönderdim parayı. Ne kadar kazanabiliyorum, ne kadar kazanabiliyorum dedim. Ortalamada işte e, yirmi beş milyar civarında falan kazanırsınız dedi. Yani yatırım uzmanıymış kendisi. İşte bahis oynayarak, canlı bahis oynayarak işte para kazandırıyor. dört yüz lira sonra aradan otuz beş kırk dakika sonra ben size haber vereceğim dedi. Hakikaten otuz beş kırk dakika sonra da haber verdi. Dedi işte elli üç milyar gibi net kazancınız mevcut. İşte hesap numaranızı is-, e, alabilir miyim dedi. Ben dedim aa süper tamam dedim. Harika, parayı kırdık dedim yani. Hemen dedim gidiyorum kendime bir bilgisayar, bir tane telefon alıyorum. Kafamda deli deli hayaller var yani.
Sonra şey dedi, ben verdim hesap numaramı, bana şey dedi, işte bunu e, şirketimiz tarafından işte size aktarabilmemiz için Kıbrıs e, üzerinden hani oynanıyor bunlar. E, dört bin yedi yüz lira e, hesabımıza para yollamanıza. Ben ilk başta onu E F T ücreti gibi bir şeymiş bu. E, işlem ücretiymiş. Saçma bir şey yani. Ben ilk başta bunu dört nokta yedi T L olarak falan algıladım yani ama iş öyle değilmiş tabii. dört bin yedi yüz lira olduğunu okuyunca dedim dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hani size az önce söyledim hani dört yüz lira e, var sadece. Yani bunu oynayabilirim. Hani zaten daha fazla olsa daha fazla oynay- oynamayı size şey yapayım. Allah'tan öyle bir şey yapmamışım. Ee, iş böyle olunca tabii dört bin yedi yüz lira istedi. Ben tabii sinirlendim. Arkadaşı aradım. O sırada tabii o zamana kadar neden aramak aklıma gelmediyse bilmiyorum. Arkadaşımı aradım. O dedi ki sen ne yaptın dedi. Daha hani telefonu açar açmaz. Kanka dedim ne oldu dedim. Kanka benim hesabım hacklendi dedi. Tabii ben bunu duyunca başımdan kaynar sular e, döküldü. Ben kimle konuştum? Bütün bir saat iki saat boyunca kime para gönderdim? Hiçbiri yani hiçbiri ee, bilin, bilinmiyor yani. Tamamen muammada kalıyor. İnanılmaz sinirlendim. Adamı tabii aramadım. Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Yani adamı arasam da e, paramı gel paramı geri ver desem de zaten hani verilmeyeceği malumdu yani. O yüzden hiç üstelemedim artık çok fazla. <laughs> Hayır üsteledim ama <laughs> adamı adamı arayıp üstelemedim. <laughs> Ne yaptım ki? <laughs> Evet, kafayı yedim. Birazcık tabii moralim bozulmuş olabilir yani. O normal teyze ya. <laughs> Hayır ne yaptın? Ha?
Üstelemedin yani. Hiç konuyu üstelemedin yani. Yani.
Hayır üstelemedim.
Üç gece üç gün uyumadın. Herkesi aradın, her yeri yazdın.
<laughs> Evet bu arada bütün CİMER'di, işte siber suçlar, polis teşkilatı falan hepsine yazdım ama tabii hiçbir şey çıkmadı. Yani bizim ülkemizde eee, sanırım böyle şeyler eee, çok kale alınmıyor. Yani işin dört yüz lira olması bir yana, yani bir lira bile olsa bir hırsızlık hırsızlıktır yani. Hani ama tabii bunlar eee, çok fazla üzerine durulmadı. Ben birkaç yere şikayet ettim. Birkaç yerden arama geldi. İşte biz bir şey yapamıyoruz dediler falan. Eee, siz bir şey yapamıyorsanız hani bu adamların elinde bende numaraları var. Eee, havale E F T yaptığım hesap isimleri, I B A N numaraları var. Yani hepsi var. Eee, nasıl bir şey yapılmıyor? Yani ben hala algılayabilmiş değilim. Yardımcı olabilecek arkadaşlar varsa lütfen yazsınlar. Eee, kendilerine, kendileri benimle iletişimi kursun. Instagram'dan ekleyebilirler. Ata alttan tire Özbek veya mail atabilirler bana. Eee, Yani kısacası yardımcı olabilecek varsa yazsın. Hala tabii konu e, şu anda siber suçlarda takip ediliyor ama bir sonuç çıkmadı. Anlayacağınız arkadaşlar, kolay para diye bir şey yok. Yani dört yüz lira oynayıp elli üç milyar kazanayım derken e, dört yüz liradan olduk ve tabii hiç tahmin etmediğim bir şeydi yani. Başımdan kaynar sular döküldü. E, tabii yani şu dönemde para kaybetmek, hele ki bir iş arama dönemindeyim şimdi, biraz zor oldu. Ama e, yapabileceğim bir şey yok, tamamen benim suçum. Yani e, arkadaşına da inanmak da biraz tabii sorumluluk ve inisiyatif gerektiriyor. Onu da yapmama, yapmayabilirdim ama ben onu tercih ettim. Ee, tabii bilemezsiniz yani Instagram hesabının hacklenebileceğini. Bu arada aklınızda bulunsun. Instagram hesapları nasıl hackleniyor? Size bir link atarlar, bir videoyu izleyin derler. Ona tıklarsınız ve Instagram hesabınız gider yani. Bunu da yapmayın. Ee, Instagram hesapları olsun, diğer hesaplar biraz tehlikeli. Bunlara saldırılar yapılabiliyor. Ee, yani tabii bunlarla ilgili yeteri kadar güvenlik önlemi alsanız da bazen tehlikeli olabiliyor. O yüzden siz siz olun. Ee, tanımadığınız, hatta tanıdığınız arkadaşının bile onunla yüz yüze konuşmadan kesinlikle yolladığım mesaja tıklamayın. Ee, eğer bir mesaj yollayıp sizden bir işte e, bağış yapmanızı veya işte destek vermenizi, puan vermenizi isteyen gibi mesajlar oluyorsa bile mutlaka önce bir arayın yani. Ee, çok önemliyse zaten e, sizinle hemen iletişim kurar. E, sesini duymadan, karşı tarafın, güvendiğiniz insanın sesini duymadan e, bir işlem yapmayın derim. Bu zor oldu yani benim için, yani dört yüz liralık tecrübe e, acı bir tecrübe oldu. Umarım başkalarının başına da gelmez. Dediğim gibi zaten e, işin takibindeyim. Yani bu işi çok ciddi mecralara da taşıyacağım yani. E, ama e, şu ana kadar bir sonuç çıkmadı. E, çıkar mı? Emin olun bilmiyorum. Yani sadece takip, yani bu kadar zor olmamalı. Yani elimde bütün bilgiler var. Ee, bilmiyorum. Dediğim gibi yardımcı olabilecek arkadaşlar varsa yazsınlar. An, yani başka bir şey diyemiyorum. Kazıklanmak kötü bir şey. <laughs> Kazıklanmayın arkadaşlar. Ee, bu da böyle bir tecrübeydi. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ee, videolara devam edeceğiz bu arada. Ee, güzel videolar atmaya, işte çekmeye başladım. Ee, biliyorsunuz artık hani YouTube'a geri döndüm diyebilirim. Çünkü pandemi süreci boyunca altı yedi ay falan YouTube'a video çekmedim. Ee, çekemedim. İçimden de gelmedi aslında çekmek. Ama şimdi tekrar YouTube'a döndüm diyebilirim. Ee, yeni videolarla aranıza e, tekrardan <sighs> Döneceğim. Beni izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu acı tecrübeleri yaşamak istemiyorsanız dediklerime kulak verin derim. Kendinize tekrar iyi bakın. Görüşürüz.